Merhaba arkadaşlar, Kask6 Muhabbet kanalında bugün
Derbent'e gidiyoruz. Aladağ değil, Derbent.
Arkadaşlar bugün Uludağ'a değil Aladağ'a gidiyoruz. Derbent'te kayak merkezi olarak açılan Aladağ bugün bizleri tanıyacak. Biz de orayı yeniden tanıyacağız. Yanımda Serdar, Görkem ve arkaya gizlenen Murat. Videoya geçelim. Oğlum bu dağ niye çıkmak bilmiyor ya? Ne bitmek bilmiyor ya.
Daha 4.5 kilometre böyle gideceğiz.
Arkadaşlar Aladağ'da mahsur kaldık. Jandarmanın olayları. Hah, kalk kalk kalk. <laughs> Ben iyiyim böyle.
Vallahi ben de iyiyim.
Rüzgar geçmiyor bile.
Oğlum benim kulaklara bak bakayım senin.
Oğlum yine seni akıl ettim de o şeyi aldım, maskeyi aldım. Ben başıma geleceği biliyorum az çok ya. Çocuk geliyor çocuk. <laughs> Kaçın kaçın. En tepeye, zirveye. Bu ne? <laughs> Tipe bak Allah. <laughs> Tipe.
Elini taşıyacağım, ben üşüdüm.
Komando, komando, komando. Bir şey diyeceğim. Şuradan nasıl çıkacağız ha?
Ya bir defa kayarım, bir daha çıkmam ben oraya.
Gelin şuradan kayalım. Gelin şuradan kayalım.
He?
Gelin şuradan kayalım.
Nereden ineceğiz?
Şuradan çıkacağız.
İnşallah koyayım ya.
Tepeden.
Arkadaşlar hayvan gibi soluyoruz ya. Çok pis soluyor. Ya. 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 Azıcık daha konuşaydınız biraz dinlenirdik.
Sucuk ekmek yiyelim.
Sucuk ekmek yiyelim. Benim düşüncelerimi okuyor pezevenk.
Başını duman almış. Gümüşleri durmaz akar. Ben buradan kaymam.
Şuradan kayacağız. Şurası daha dik gel.
Ben adamdan tutunmaya çalışıyorum, adam keyif alıyor. Yedim seni. Gargamel.
Ya dur amına koyayım ya.
<laughs> Kendi cımbılımı vurmuşum.
İçine girdi abi. Kendi kendine gidiyor bu. Amına koyayım baksana. Type-C mapsi bir şey var.
Aa, Type-C'nin içine kadar girmiş. Arkadaşlar bir cımbıl gitti.
Yukarıdan mı kayacağız?
Tamam lan şöyle koyacağım. Oturun.
Önemli daha Görkem yesin.
Önüne kim?
Görkem sen irisin, geç o.
Oğlum sığabileceğiz mi?
Fren miren yapmayacağım bak. Ayakları yere koymayın.
Tamam.
Sığabileceğiz mi?
Geç. Biraz öne git lan. Geç.
Oğlum gidiyor.
Tamam tuttum.
Karagon ayağını.
Biraz öne var.
Dur bir dakika. Alın mı? Oğlum değiliz tabii ki de. <laughs>
<laughs> Lan ayaklarını koy koy.
Ha.
Kaldır ayaklarını. Görkem'in kucağına koy ayaklarını.
Al lan koydum.
<laughs>
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Nişan var yerde. Nişan var yerde.
Domatesi alın mı?
Al gel bana ben dön de. Buna dökerler.
Abi kapağını aç da.
Şöyle.
Aman abi elini yakma da. Abi sağ olasın.
Abi teşekkür ederim.
Komşuluk ölmemiş. Şimdi domateslere bak. Bir de soğana bak.
Nerede doğradın domatesleri?
Tezgahın
Ben soğanları nerede doğradım?
elinle.
Senin daha stabil doğraman lazım.
Aynen öyle.
Tabağın içine doğradım.
Tabağın içinde vuraydım o zaman.
Tamam işte.
Oğlum yuva kayıyor işte, olmuyor sizin gibi.
Allah Allah.